Herkese selam, merhabalar, mutlu yıllar. İskambil falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum. İkizler Burcu'na gelsin. İkizler Burcu. Evet, aileden, akrabalardan tatsız şeyler duyacaksınız. Hiç hoş olmayan şeyler. Akrabalarla iyi olmayan İkizler Burcu. Daha önceden de bir şeyler duydunuz. Şimdi yine konu gelecek yine. Ne kadar da uzak dursanız da yani onlar yani hep sizinle böyle yani sizi konuşuyorlar sürekli. Bir şeyler oluyor, duyuyorsunuz yine. Yine duyacaksınız zaten. Yani kurt yani uzak duruyorsunuz onlardan ama onlar sizden böyle sizden vazgeçmiyorlar. <laughs> Yani <coughs> sizi unutmuyorlar ve yani hep sizi konuşuyorlar kötü kötü anlamda yani. Bir tatsız şeyler duyacaksınız. Biraz moraliniz bozulacak yine.
Yani onların hakkın, yani onlardan bir haber gelecek. Ama hani sizi arayıp da size değil böyle. Hani biriler söyler, böyle birisi söyler, böyle böyle gene yine sana bir şeyler söyledi. Sana haber vereyim, bilmem ne bilmem ne, öyle şeyler duyuyorsunuz. Dedikodu da çok duyuyorsunuz. Dedikoduları duyuyorsunuz, kulak asmıyorsunuz ama akrabaların dediklerine kulak asıyorsunuz. Çok böyle yine moral bozucu şeyler duyuyorsunuz işte. Ama uzak, ne kadar da uzak dursan da yani onlar sizin peşinizden yani öyle bir kart gösterdi. Uzak yoldan güzel gelişme var. Uzak yolla ilgili neyse çok güzel haberler var. Uzak yolla ilgili genel söylüyorum. Gözyaşı çıktı. Yaralı birisi çıktı. Çok çok böyle yaralı. Yüzü gülmemiş yani. Şimdi burada illa ben aşktan bahsetmiyorum yani. Genel söylüyorum. Yüzü gülmemiş böyle bir kişi çıktı. Ee, bir şeye değiştirmen lazım. Böyle olmayacak. Sen böyle ona takılıp kalmayacaksın. Takılıp kalma. Yani bir şeyler yapman lazım. Değişmen lazım. Geçmişi unutman lazım. Bir de şöyle var. Yani tamam geçmişle çok yaşamıyorsunuz ama yani böyle yaralısınız. Çok yaralısınız ama yani unutmanız lazım. Yani çok da hemen hemen böyle sürekli geçmişi konuşmuyorsunuz ama böyle ya unutman lazım şimdi. Yani düşünmemen lazım. Yaralısın. Bir de şöyle söyleyeyim. Kadın, esmer böyle bir kadın var. Esmer bir kadın. Ona da çok dikkat edin. Esmer, dul olabilir, ayrılmış olabilir. Esmer, hani üçünü saydım. Ona da çok dikkat edin. Gerçekten böyle bir belki de hani onun ne olduğunu biliyorsunuz ama yani nasıl olduğunu ama ondan en çok ondan uzak durun yani. İyi biri değil. Nazarınız da var. Çok nazar var sizde. Nazar çok var. Hmm, Sürpriz gelişmeleriniz var. Gelişmeler çok güzel. Bir de şimdi birden hani dün iyiydim, bugün iyi, dün iyi değildim, bugün iyiyim. Yani gelişmeler çok böyle değişiyor biliyor musunuz? Ama hep iyi anlamda geliyor. Güzel şeyler gelecek. Sürpriz gelişmeleriniz de var. Kalbini ferah tut. Sen şu an bir korkun var, bir tedirginlik var. Kalbini ferah tut. Bir şey olmayacak. Bir tedirginlik var, bir şey var. Korkuyorsun, tedirginlik var, böyle panik var. Hiç şey etme yani, korkma. Bir de önemli görüşme, önemli konuşman olacak. Telefon görüşmesi olur, yüz yüze olur. O konuşmadan sonra yani birden böyle kale almayacaksın. Yani o konuşma sana biraz senin canını sıkacak ama çok da kale almayacaksın böyle söyleyeyim. Evet, yani değişim zamanı, değişim, kendini değiştiriyorsun. <clears throat> Kendini değiştiriyorsun. Yani <clears throat> ben artık eskisi gibi değilim diyeceksin. Kendini şey anlamda demedim illa saçını değiştirdin ya da kıyafetini. Yani eskisi gibi değilim, değişim zamanı. Uzak duracaksın zaten. Ya uzak duruyorsun zaten de onlar sana burada gösteriyor ya kartta, onlar sana bulaşıyor. Bir de şöyle sevinçli haberiniz var. Bir de ne uğraşıyorsun, ne çabalıyorsun, hakkını alacaksın söylüyorum. Ne çabalıyorsun, ne uğraşıyorsun, hakkını alacaksın. Bir de kalbi boş olan İkizler Burcu aşk kapınıza çalıyor. Oy oy oy. Böyle heyecanlı şeyler var. Bir de heyecanlı görüşmeler var. İki tane görüşme. İlla bir aşkla ilgili, diğeri de önemli. İşle ilgili olur, önemli bir şey olur. Bir de nereye adım atıyorsan çok güzel şeyler duyuyorsun. Bak nereye adım at, çok güzel şeyler duyacaksın, söylüyorum. Bir de evli bir kadın var, ondan da uzak durun. Evli bir kadın var. Böyle ağız kavgası çıktı. Tartışma, ağız kavgası. Ondan da uzak dur. Evli kadın, sarışın da olabilir. Ona çok dikkat edin. Bir yerde bak bir yerde bir şey böyle Bir böyle bir hedef var. Hedef mi? Bir şey istiyorsun. Bak çocuğunla ilgili olur, seninle ilgili olur. Ama bak hakkını da alıyorsun, zaferin var bir şeye böyle nasıl desem ya bir şey yap, yani bir şeye böyle taktın. Hani bu olacak diyorsun ya da olacak ya da gelecek ya da verilecek. Yani hepsini söylüyorum. Bak genel söylüyorum. Çok güzel şeyler yani zafer kartı, yani amacına ulaşacaksın zaten. Söylüyorum. Hedefin varsa hani hedefin varsa hedefine de ulaşacaksın söylüyorum. Sağlığa dikkat ediyoruz. Enfeksiyon, böyle <clears throat> üşütme, enfeksiyon dikkat edin. Hassas şeydesiniz. Mesela <clears throat> nasıl ben desem enfeksiyon mesela başkasının evinde tanımadığın evin yani başkasının evinde yemek yemeyin mesela. Hani şimdi şey hani bu aralar şimdi bu ay tam böyle grip, enfeksiyon kapma böyle şeyiniz var, anladınız mı? Böyle dışarıda yemek yemeyin, enfeksiyon kapabilir yani dikkat edin. <clears throat> <clears throat> Parayla ilgili güzel gelişmeler var. Bir de belki bir şey, büyük bir şey almayı düşünüyorsunuz. Araba olur, bir şey olur. Alacaksınız zaten tam zamanı. <clears throat> Bir de <clears throat> çocuğu olan söylüyorum İkizler Burcu çok güzel gelişmeleri var. Çocuğu olan İkizler Burcu genç genç kartı çıktı. Bir de akşamüstü bir şey bekleyin. Bak akşamüstü güzel haber gelecek size akşamüstü. Ama para sıkıntınız yok. Para böyle büyük miktar bir şey bekliyorsunuz birinden. Borç, kime kim size borçlandı alacaksınız geri. Yani parayla ilgili sıkıntınız yok. Sonunu bakalım kimiyle kalacaksınız, neyle kalacaksınız? İkizler Burcu son kart ne çıkarsa onu söyleyeceğim.
Bakın kara kartlar gitti. Bakalım son kartlarda ne çıktı? Son kart. Evet, güzel kart çıktı. Şimdi sağlıkla ilgili yani dikkat ediyoruz. Sağlık gösterdi kartı. Kart sağlıkla ilgili yani üşütme, enfeksiyon dikkat edin. Bakın aşk kapınıza da çalıyor. Aşk çıktı. Bak dank diye böyle düşecek. Yani hoşlanacağınız kişi karşılıklı olacak. Bir yerden yani bir yerden yani daha önceden bak geçmişin kartı daha önceden hayal kırıklığı uğradınız. Hayal kırıklığı bir yalan duydunuz, yalan gördünüz işte hepsi içinde. O geçmişten gelen bak siz kim sizi kırdıysa ona hepsi geri gidecek. Ona hepsi geri gidiyor. Kötülük bu bir bumerang, bumerang. Yani bana kötülük yaparsan geç de olsa zamanı geldi. İşte o kötülüğü size yapan geri gidecek ona. Bir de son kart sevinçli kart. Sevinçli haber alıyorsunuz. İkizler Burcu. Bu kadar. Yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.